Gene Zed oynuyoruz. Solmuş Gül Zed'le karşınızdayım.
You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call it covenant, not cocky. You cannot break me, this world's mine for the taking. Got an itch, man, I'm making. Oh, I'll keep my head down and grind and be patient. I'll take a stab at the top and the sailing.
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. <clears throat> Gençler merhaba, ben Yondaime. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle efsane ötesi bir şey yapacağız. Gene Zed oynuyoruz. Solmuş Gül Zed'le karşınızdayım. Gene her zamanki stil Zed kaldıkça Zed oynadığımda yani Solmuş Gül Zed de çekmeye çalışıyorum. Oyunda olmadığı için hasret giderelim diye bayağı olduydu çekmeyeli. Bir de bu metada hiç çekmedim Zed videosu. Bizim adam AFK mı? Herhalde AFK. Hiç sur vermezler inşallah. Gelir belki birazdan. 10 LP mi gidiyormuş Kettin'de, haberim yok. AFK varken. Neyse, remake vermedik ya, inşallah pişman olmayız. Bir de adam kuleyi öldü. Bizim adam AFK stili takıldığı için. Şurada bir XP'den farmdan faydalanalım. Kule bitecek, vurla şuna. Kule bizim AFK vallahi bak. Kule hiç vurmar. Ben şuraya kadar gelsem vurardı. Bizim adam geldi. Öl lan. Ölmeyecek hele bir de ölmeyecek ha. Takımda ne kadar kill dönüyor böyle abi. Ne kill çıkarabildik ne bir şey yaptık lan, kaç saattir bir kill alabildik. Şurada bir 6 olan. Shutdown aldık da abi çok yavaş ilerler oyun şu an ya. Gittiğim yerlerden kill çıkartamayan ondan öyle oluyor. Benim item bitmiş de Cannon'a gank atabilir miyim acaba? 6 level ultisi de var. Dal kanka dal. Koy sütünü. Yok oldu gitti daha, bu kadar basit. 2200 gold var abi. Yavaştan kasıyoruz ama heriflerin çarları da güçlü şimdi. Olaf, Nautilus, Samira 1 vs 1'de kolay kesilecek çarlar değil onlar. Irelia. Bir Vayne'i keseriz oradan. Bizim adam perma ölüyor vallahi middeki Irelia'ya ne edeceğiz bilmem. Kes kanka lütfen endeni. Hah, iyi bari. Bizim adama kalsın kalmasın o önemli değil de. Bende de can yok. Vayne'de de can yokmuş. Nerede acaba? Çok güzel. Dakika 14'ten önce hemen şunu bir alalım. Şu an takıma bir faydamız olmadığı kadar kendimize kasıyoruz şu anda. Ama yatırımı geleceğe yaptık. Öndeki Vayne'i bir keselim ısım. Topa açalım alameti bence. Ultim geliyor zaten. Toptan kule açarız.
Çok güzel. Kennen bir saat AFK kaldı bak. Ama gene de Vayne'i feedlab kastırmadı.
Helal lan Yusufi.
Tamam. Bütün shutdown'ları şunları bunları aldık. 3700 gold var. Direkt base atalım. Tam tek attı kanka bana.
Fıtı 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 fıtı.
Ah be, bir canı kaldı adamın. Tam bildiğin herif bana yapıştı ya köpek gibi. Syndra nerelerde ya? Syndra feedledi feedledi kayboldu aradan bak. Kıntırla aldı kayboldu direkt. Hiç ölmemek gerekiyordu. Gittik bir de Irelia'ya verdik shutdown'u. Flash da gitti. Abi kötü oynadım orada cidden. Direkt ulti ile girseydim adama. Totem atmasını düşünemedim adamın totem atacağını. Yakalan bir ikisini keselim bari. Tamam. Tamam, o da gitti. Hemen bir canımı doldurmam lazım. Gitti o adam. Bir canı var herifin ya. Enerji yok. Enerji olsa belki keserdim de. Enerji yok. İşte gidip gidip Irelia'ya dalmamam lazım. Benim ultimle Vayne'i kesmem lazım. Vayne işler. Bir saattir 12 leveliz işte. Böyle durumlarda kaybediliyor oyun. Çok kill alamadık ama geleceğe yatırım yaptık ya şimdi. Bir fight'te 2-3 kill alırsak gider ortalık. Vayne'dir, Samira'dır onları tekleyip geçmem lazım benim. Ah be, E'yi de patlatabilsem bu da ölecek. Kim öldürdü beni? Irelia'ya kesmiş. Kim kesecek ayrı? Kalkan yayı falan olduğundan Samira çok tank kanka. Bir de ayakkabıya baksa adamın aldı. Hadi oğlum öldürün bunu. Çok güzel. İyi bari o ölmedi. Karabalta da şart abi. Çok tanklar ya. Drake almamız lazım. Hiç Drake alamadık abi. Bu el kötü gidiyor. Bayağıdır da Zed oynamam. Videodan videoya Zed oynam zaten de sizin hoşunuza gidiyor diye çekesim geliyor arada bir. Zevk için yani. O adam gitti, o adam bırak.
Çok güzel. Ah be, her yerden de biri çıkıyor. Neyse Kennen top lane'i yardı. Hiç sıkıntı değil. Kennen top lane'i yarıyorsa hiç sıkıntı değil yani. Aç oğlum kuleyi de. Drake'i de aldık. 10 numara 2 de kill kattık cebimize. Aykırlar baba hiç arkasına bile bakmaz. Keyifler gıcır. Tamam, bunu da yamulttuk. Ultisini bile atamadım. Abi <laughs> 0 saniye CC yazıyor bir de dalga geçer gibi.
Amına o.
Rastgele double atsam oradan biri çıkıyor bay. Karabalta'ya alasıya bir orman dönmem şart. Ölmedi bu herif. Tamam, bunu da kestik. Ölüm imzasını öldü. Bunun patlangaç ne kadar uzağa attı, öyle adamın dibine gelebildik. Yat oğlum. Karabalta da bittiğinde cayır cayır uğrarız hem de adama. Şurada Samira var. Öyle her zaman işe yaramaz o hızımcağızım. Ama bizimkiler Irelia ile fightlamaya çalışıyor ki orada girmeyerler. Abi Zhonya işler bu adamda acaba? Çok merak ettiğim konu. Gecenin kıyısı bitti. Gecenin kıyısını da alalım. Full item olduk herhalde. Ne ölmer?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
İlginç. <laughs> Lux'un flash'a bak. Adamın üstüne flash attı. Nautilus mu kesiyor milleti?
Ölme Erbayn, herifi her şeyimizi atıp böyle kesiyoruz. Bütün Q'lar şunları bunları tutturdum. Ölümün dansına gene öleceksin. Tamam, slow attık bir de. Siktir ya, ölmedi adam bir saat. Hadi bir Q daha. Çok tank abi herifler, bu oyun ölmek bilmezler. <laughs> Deli skorum var ama eğlenmiyorum neyse bu oyunda ya. Çok tank olduklarından. Bütün Q'lar tuttu, ölmesi lazım. Tamam, bitecek ya şimdi. Gençler video buraya kadar da videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için de yorum yaparsanız sevinirim.
I love everything.
Yondaime、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。